Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on beş dakikada bir krallığı, imparatorluğu formlama serimizle karşınızdayım. Bugünkü serimizin konu İspanya. Ee, İspanya ile İberya Birliği'ni formlamaya çalışacağız. Hemen sınırları göstermek için şey yapalım şimdi. Oyunumuza başlayalım. Meksika'yı kaldıralım. Zorluk efsanevi, savaşçı klasik, oyuncu yüzde elli olsun. Tamam. Şöyle yüz, yüzde elli. Başlayalım bakalım. Şu oyunun sesini de bir kısayım bir tık. yüzde üç. Aynen, tamam tamam. Şimdi bizim formlamamız gereken bu. Bunu on beş dakikada formlamaya çalışacağız. Ben telefonu on beş dakikada açacağım. Çok kolay olacak gibi gözüküyor. Başaracağız diye umuyorum ben. İtalya birazcık zorlayabilir ama olsun. Şimdi hemen şunları verelim. Ondan sonra başlatalım. on beş dakikamız. Direkt orduya bir bayağı bir verelim, böyle on beş verelim. Sonra vergi gelirine bir on beş verelim. Sonra üretim gelirine bir sekiz, buna da bir sekiz, tamam. Yani buna yedi geldi. Şimdi hemen telefondan açayım ve başlattım abi. Aynen. Şimdi ilk hedefimiz Cebeli Tarık olabilir. Yani direkt küçük devletlerden başlayalım. Aynen, ilk hedefimiz Cebeli Tarık. Hemen bu ordu gelsin Cebeli Tarık'a doğru. Aynen. Hemen burada şöyle üç bin, üç bin, üç bin, üç bin, üç bin, üç bin ordular yeterli olacaktır. Evet. Tamam. İlk hedefimiz olan Cebeli Tarık'a şimdi saldıralım. Ve çok güzel. Hemen Cebeli Tarık'ı aldık. Bu ordu direkt şöyle iki bin beş yüz, iki bin beş yüz Portekiz sınırlarına gitsin. Hemen oradaki asimilasyon işlemimizi başlatalım. Zaten bir toprak. Evet. Paramız biriksin. Ordularımızı basalım Portekiz sınırında. Ve Portekiz'e savaşı ilan edelim. Şimdi birazcık paramızın birikmesi lazım. Şöyle bir yüz elli bin falan olursa bizim için daha garanti olur savaş. Zaten ilk turlar olduğu için pek güçlü olmazlar. Evet, şu anda doksan yüz bin oldu şu anda. Birkaç tur daha atlamamız lazım.
Bakayım şu anda bir sorun yok değil mi zamanla işte? Aynen. Şu anda geriye kalan bize on üç dakika yirmi saniyemiz kalmış. Evet, şu yüz elli bin dukat oldu. Hemen şuralarda oralarımızı basalım. Böyle başkentlerine yakın taraflarda birazcık fazla basacağım. Hatta paramızı bitene kadar basalım ya. Ya kayma ekran. Heh. Tamam. Şimdi Portekiz'e saldırabiliriz. Savaşımızı ilan edelim ve Portekiz'e girelim abi. Ee, şöyle. Tamam. Çok güzel. Portekiz'in saldırılarının hepsi başarısız oldu. Tamam, sen oradan şöyle saldır. O geri kalan orada çıkartmayı engellesin. Sen de hemen adalara çık diyeceğim de. Hepsi ayrı ayrı ya. Hepsini ayrı ayrı çıkartmamızı atalım o zaman. Aynen. Hadi bakalım. Şu anda güzel. Portekiz'in alan toprakları bitti. İber-, İberya'daki topraklarını ele geçirmiş durumdayız şu anda. Bir tek, ee, adaları kaldı. Hemen o adaları da çıkartmalarımızı atalım. Eh, İnşallah hepsi başarısız, başarılı olur. Başarısız diyecektim az daha. Çok güzel. Umarım bütün topraklarını alabiliriz. Ve yüzde yüz mü? Evet, yüzde yüz. Şimdi bize gereken ana toprakları. O yüzden ve alabiliyoruz. Çok güzel. Birkaç tane de ad-, hepsini alabiliyoruz. Evet, hepsini alabiliyoruz. Çok güzel. Tamam abi. Ya, buradakilerini terhis ederim. Belki en azından şuradaki asimilasyon işlemlerine bir katkı sağlar. Hareket puanımız yetmedi. Çok güzel. Portekiz savaşı başarıyla sonuçlandı. Hemen ordularımız Lizbon'a gelsin. Şimdiki hedefimiz Fransa. Aman. Fas pardon. Şimdi Fas'a bu kadar ordu yeterli olur mu? Fas'ın ekonomisi kaç? Yeterli olmaz. Birazcık daha ordu basmamız lazım. Hemen Portekiz'den aldığımız topraklarda asimilasyon işlemlerini başlatalım. Geriye on dakika otuz beş saniyemiz kalmış. Tamam, çok güzel. Şimdi tur atlayacağız sadece. Ya kayma ekran. Sadece şu anda tur atlayacağız ve Fas'a saldırımızı gerçekleştireceğiz.
Paramız şöyle birazcık daha yüz elli bin olsa yeter olur. Aynen. Portekiz'i yüz elli bin liralık parayla aldık. Fas'ı da alırız yani. yüz elli bin dukatla. Ama biz işimizi garantiye alalım. iki yüz bin yapalım. Hatta yavaş ver işi garantiye. İstihdam edilebilir nüfus haritasını açalım hemen. Çok güzel. on bin basıyoruz ya. Güzel abi. Valencia. Paramız bitti. Oha. Daha iki tane ordu bastık lan. Neyse. Yani bu ordu bizim ekonomimizi kaldırmıyorsa Fas'ınkisini hiçbir şekilde kaldıramaz. O yüzden hemen şu topraktan Ceuta'dan Gibraltar'a geçiş var mı bilmiyorum. Biz buradan atalım çıkartmamızı ya. Tamam, Ceuta'dan Fas'ın böyle aşağıya doğru gideriz. Evet, ordularımız geldi. Bizi zorlayacak savaş olan İtalya savaşı olacak. Umarım İtalya pek zorlamaz ya. Hemen şöyle. Evet. Çok güzel. Başkentine giriyoruz Fransa'nın. Evet. Hemen Boğarfa toprağında girelim ve Fas'tan almamız gereken topraklar zaten çok fazla bir şey değildi. Evet abi, şu Ceuta toprağıyla şurayı alacağız sadece. O iki küçük toprağı alacağız. Vasal yapabiliyor muyuz? Çok güzel. Vasalımızı da yapalım. Savaş tazminatı da alalım. Mükemmel bir barış antlaşması oldu be. Vasalımız oldu. Ee, hemen vasalımızdan aldığımız parayı keselim. Tamam. Hemen bu ordular gelsin abi. Şurada toplasın. Menhes toprağında. Mekesmiş pardon. Tamam, geriye kırk bin kişilik bir ordumuz kaldı. Bu ordu İtalya'ya yetmez. O yüzden birazcık daha bekleyeceğiz. Birazcık daha tur atlayacağız. İtalya'ya savaşımızı ilan edeceğiz. Çok güzel. Fransa ile ilişkimiz nasıl? Onlarla bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Şu ittifak olabiliyor muyuz abi ya? İttifak olalım olmazsa. Ama bununla, bununla hiç olamıyoruz. Neyse tamam, boş ver. Geriye kaç dakikamız kalmış? Geriye yedi buçuk dakikamız kalmış. Çok hızlı olmamız lazım abi.
Paramız yine birazcık daha fazla biriksin artık. Çünkü İtalya ile savaşacağız. Diğer devletlere göre güçlü. Ee, hemen o istihdam edilebilir nüfus haritasını açıp oradan ordularımızı basarız yine. İ-, İtalya'yı çıkartmamızı atarız. Zaten İtalya'nın güney toprakları ve şu ada gerekiyor sadece. Aynen öyle bir şeydi. Bakalım. Neyse. Savaşta bakarız şimdi, zaman kaybetmeyelim onun için. Şöyle paramız bir iki yüz elli bin dukat olsun. Ya da iki yüz elli bin çok. iki yüz bin olsun. Ama yetmeyebilir ya. İtalya kaçıncı sırada? yedinci sırada. Aynen lan. iki yüz otuz bin olsun. Abi kayıt tuşuna basmamışım. O İtalya savaşını kayıta almamış. Zaten kaybettik. Şöyle göstereyim. Şimdi tekrardan oynamak da istemiyorum açıkçası. Çünkü daha Portekiz alacağız, Fas alacağız, şey yapacağız. O yüzden burada kapatalım videoyu, şu çıkartmayı bir engelleyelim bakalım. Yok abi. Tamam. Yine başaramadık. Çok az ramak kalmıştı. Ben savaştım. İtalya ile savaşı hemen size özet geçeyim. Buraya beş bin kişilik bir ordu koymuştuk. Buraya da geri kalan ordumuz. Şurada birkaç, e, seksen beş bin kişilik bir ordu basmıştık. beş bin kişilik ordumuzu buraya koymuştuk. Geri kalan seksen bin kişilik ordu da hem Catania hem de Palermo toprağına çıkartma atmıştım. Ondan sonra ilerledim buraya kadar. Ondan sonra bu Roma'ya saldırma, saldırımız başarısız oldu ve geriden de on bin kişilik çıkartmalarla, e, Sicilya adasını tekrardan ele geçirdiler. Biz de geri dönmeye çalışırken, e, başarısız olduk. Geriden ordu getirelim dedik. Oralarda bir şey yaramadı ve ayrıyetten Fransa'dan geçiş izni aldığı için, e, ana topraklarımıza Fransa üzerinden saldırdı. Yani, e, savaşı kaybettik. Öyle diyeyim, şimdi tekrardan çekmek istemedim bölümü. O yüzden size hemen bir özet geçeyim dedim. Umarım bir sonraki, e, İmparatorluğu, Krallığı formlama serimizde başarılı oluruz. Zaten dört bin orduları falan var. Zaten zamanımız da bitti. Aynen. Süremiz de doldu. Ee, ikinci bölümü kayıta alamadığım için hepinizden özür dilerim. Bugünlük bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki on beş dakikada formlama serimizde görüşmek üzere. Bay bay.